Çocuklar, bugünkü konumuz permütasyon. Permütasyonu tanımlayacağız. Permütasyon başka bir deyişle sıralama. Örneğimiz n'in ikili permütasyonunun n artı 1'in ikili permütasyona bölümü 1 bölü 2 ise bu eşitliği sağlayan n değeri kaçtır diyor. Şimdi öncelikli olarak sorumuzun bir ekran görüntüsünü alalım örneğimizin. Ama bir tanımımız var, açıklamamızı yapacağım. Ondan sonra çözüme geçeceğim. Önce bir sayfamızı alıyoruz. Tanımımız şöyle. N ve R birer doğal sayı. R, N'den küçük ya da eşit olmak üzere. N tane elemanın R'li sıralanışına N'nin R'li permütasyonu denir veya N'nin R'li sıralanışı denir. Ve P, permütasyonun P'si büyük harf kısaltması, parantez içinde N virgül R ile gösterilir. Bakın şimdi N'nin R'li permütasyonunun formülü ise N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyeldir. Geçen dersimizde faktöriyel kavramını görmüştük. Faktöriyel, çarpansal başka bir ismi. N'nin R'li permütasyonunu biz aslında kısaca hani şu formül yerine N'den geriye doğru R tane ardışık doğal sayıyı birbiriyle çarpacağız. N'den geriye doğru azaltarak, birer birer azaltarak. N, işte N eksi 1, N eksi 2, ta ki R tane olana kadar. Örneğin pratik yolumuz şöyle mesela 7'nin üçlü permütasyonlarının sayısı, sıralanışlarının sayısı. Ne olacak? 7, 6, 5. 3 tane bakın 3 tane sayı 7'den geriye doğru 3 tane sayıyı çarpacağım, sonucunu bulacağım. 7'yi alıyorum, 6'yı alıyorum, 5'i alıyorum, çarpıyorum 210. 7'nin üçlü permütasyonu demek. 6'nın ikili permütasyonu. 6'dan geriye doğru 2 tane sayımızı yazıp çarpacağız. 6 ve 1 eksiği olan 5. 2 tane bakın 6 ile 5. Çarpıyorum 30 gibi. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Şimdi sorumuzu da ona göre çözmeye çalışacağız. Bu arada formülümüz, bunu da unutmayalım. Bunu da kullanacağız. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. N'nin r'li permütasyonu birincinin faktöriyeli bölü birinci ile ikincinin farkının faktöriyeli. Şimdi sorumuzun çözümüne bakalım. N'in ikili ve n artı 1'in ikili permütasyonları. Şimdi formülle vermiş n faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyel. Payda ise n artı 1 faktöriyel bölü n artı 1 eksi 2 faktöriyel.
Şimdi n faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyeli olduğu gibi yazıyorum. İkinci ifadeyi ters çevirip çarpıyorum. Bölme işlemi olduğu için. Burası 1 eksi 2 eksi 1'e döndü. Dolayısıyla bura n eksi 1 faktöriyel olur ki ters çevirip çarpınca paya geldi o. N artı 1 faktöriyel şu ise aşağıda kaldı n artı 1 faktöriyel. Öyle değil mi? Peki. Devam edelim. N faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel ifademiz. Burası n eksi 1 faktöriyel bölü n artı 1 faktöriyel. Şimdi ben n faktöriyeli n eksi 2 faktöriyele kadar azaltarak yazmaya çalışacağım. Yani n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel. Burada pay ve paydada bulunan n eksi 2 faktöriyeller sadeleşti. Buradaki n eksi 1 faktöriyel daha küçük. O zaman paydada bulunan n artı 1 faktöriyeli de n eksi 1 faktöriyel cinsinden yazacağım. Yani n artı 1, n, n eksi 1 faktöriyele kadar geldim. Buradaki n eksi 1 faktöriyeller sadeleşti. Şuradaki n ile şuradaki n sadeleşti. Bakın geriye burada n eksi 1 kaldı. Burada da n artı 1 kaldı. N eksi 1'in n artı 1'e oranı 1 bölü 2 ise içler dışlar çarpımı yaptığımızda 2n eksi 2 eşittir n artı 1'e. Buradan da n eşittir 3 olarak sonuca ulaşacağız. Bunu isterseniz pratik yoldan da yapabiliriz. Bakın şöyle n'den geriye doğru 2 tane n çarpı n eksi 1. Bu da n artı 1'den geriye doğru 2 tane. O zaman n artı 1 çarpı n eşittir 1 bölü 2. Buradaki n'ler sadeleşirse n eksi 1 bölü n artı 1 bölü 1 bölü 2. İçler dışlar 2n eksi 2 eşittir n artı 1. Buradan n eşittir 3. Bakın biraz daha kolay oldu diğer yola göre. Bu pratik yol. İsterseniz bu benim gösterdiğimi yazın. Artık daha çok bunu kullanacağız. Pratik yolla işlem yapacağız. Burada biraz daha işi uzatmış olduk. Ekran görüntüsünü alalım. Bizden istenen sonuç her ikisinde de aynı çıktı. Bakın. Sorumuz 6'nın dörtlü permütasyonu bölü 5'in üçlü permütasyonu. 6'nın dörtlüsü demek 6'dan geriye doğru 4 tane sayıyı çarp demek. 5'in üçlüsü demek de 5'ten geriye doğru 3 tane sayıyı çarp demek. Hadi 6'dan başlayıp geriye doğru 4 tane sayı yazalım. 6, 5, 4, 3. 4 tane yazdım bakın. 5'ten geriye doğru sayarak 3 tane yazalım. 5, 4, 3. Var mı sadeleşmeler? Var. 3'ler gitti, 4'ler gitti, 5'ler gitti. E ne kaldı geriye? 6 kaldı. O halde işlemin sonucu 6'ymış.
Evet, diğer soruya geçelim. 4 çarpı n'in üçlü permütasyonu eşittir n artı 1'in üçlü permütasyonuna. Bu eşitliği sağlayan n değeri kaçtır diyor. Şimdi n'in üçlü permütasyonunu ve n artı 1'in üçlü permütasyonlarını pratik yoldan yazabilirim. 4 çarpı diyoruz. N'den geriye 3 tane yazalım. N, bir öncesi n eksi 1, onun da bir öncesi n eksi 2. 3 tane yazdım bakın. Şimdi n artı 1'den geriye doğru 3 tane. Birincisi n artı 1. Bunun bir eksiği n. Bunun da bir eksiği n eksi 1. 3 tane de buradan yazdım. Şimdi burada sadeleştirmeler var mı? Ona bir bakalım. Her iki tarafta n eksi 1'ler var. Bunlar sadeleşebilir. O zaman burada ne kaldı? 4 var, n var, n eksi 2 var. Burada da n artı 1 var. Bir de burada n'ler de sadeleşiyordu. Pardon, onu görmedik. Onu bir an için kaçırdım. O zaman iş biraz daha kolaylaştı. Ne kaldı? 4 kaldı burada. N eksi 2 kaldı. Burada da n artı 1 kaldı. Evet. Şimdi 4'ü parantezin içine dağıtıyorum. 4n eksi 8 eşittir n artı 1. N'i öbür tarafa atıyorum. 4n eksi n eşittir. 8 öbür tarafa artı olarak geçti. 3n eşittir 9. Buradan da n eşittir 9 bölü 3'ten 3 olarak bulundu. Bizden istenen n değeriydi. N'yi 3 olarak bulduk. Evet, alalım yine sorumuzu. 9 çarpı n artı 1'in ikili permütasyonu eşittir n artı 1'in üçlü permütasyonuna. Bu eşitlik sağlayan n değeri kaçtır diyor. Şimdi 9 çarpı n artı 1'den geriye doğru 2 tane. Bir n artı 1'i yazıyorum. Bir de bunun bir eksiği olan n'i yazıyorum. N artı 1'in üçlüsü. O zaman n artı 1'i bir yazıyorum. Bunun bir eksiği n oluyor. Onun da bir eksiği n eksi 1 oluyor değil mi çocuklar? Birer birer azaltıyoruz. Cebirsel ifadeler olarak verilmiş. N artı 1 n, n eksi 1 ya da n artı 1 n. Hep böyle birer birer azalıyor. Bunun bir eksiği de n eksi 2 olacaktı mesela deseydi. Şayet 4 deseydi o zaman bir tane daha yazacaktım. Ya da bunu 3 deseydi buradan sonra bir tane daha yazacaktım. Şimdi n'ler gitti. N artı 1'ler gitti. Burada 9 kaldı. Burada da n eksi 1 kaldı. Eksi 1 öbür tarafa artı olarak geçti. O zaman n değeri 10'a eşit olarak bulundu. Evet, bu soruyu da alalım.
Gelelim diğer soruya. N artı 1'in dörtlü permütasyonu eşittir 30 çarpı n eksi 1'in ikili permütasyonuna. Bu eşitliği sağlayan n değeri kaçtır? Sol tarafta bulunan n artı 1'in dörtlü permütasyonunu n artı 1'den geriye doğru 4 tane sayıyı yazalım. N artı 1 çarpacağız. N, n eksi 1, n eksi 2. 4 tanesini yazdım. 30 çarpı n eksi 1'den de geriye doğru 2 tane yazacağım. N eksi 1 birincisi, n eksi 2 de ikincisi. N eksi 2'ler sadeleşti, n eksi 1'ler sadeleşti. Burada kaldı n artı 1 çarpı n. Burada kaldı 30. Bakın n artı 1 ve n ardışık iki sayı. 30 da 6 ile 5'in çarpımı. İki tane ardışık sayı. Buradan büyük olan 6, küçük olan 5. Dolayısıyla n eşittir 5 diyebilirim. Dolayısıyla n artı 1 de artı 6 olacaktır. O halde benden istenen cevap n değerimiz 5'e eşittir. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Yine permütasyonla ilgili başka bir örneğe geçelim. A kümesi A, B, C, D ve E. 5 elemanlı bir küme. Bu kümenin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde D bulunur diyor. D'nin bulunduğu üçlü permütasyonlarına bakacağız. Sorumuzun ekran görüntüsünü alalım. Şimdi A kümesinin eleman sayısı 5. Tüm üçlü permütasyonlarının sayısı 5'in üçlüsü. Yani 5'ten geriye doğru 3 tane sayının çarpımı. 5, 4, 3. Yani çarpım 60. Peki içerisinde A, B, C ve E. Bu kümenin üçlü permütasyonlarının sayısı. Ne var içerisinde? Hangisinin bulunmadığı? D'nin bulunmadığı. Yani D'yi almadan üçlü permütasyonlarını yazıyorum. O da 4'ün üçlü permütasyonudur. Yani 4'ten geriye doğru 3 tane yazdım. 4, 3, 2 yani 24 tane. Peki içerisinde D bulunmayanları 24 tane olduğunu buldum. Ama 5'in üçlü bütün permütasyonlarının sayısı 60'tı. Şimdi 24 tanesinde D bulunmuyorsa geri kalanlarda D bulunacaktır. O halde 60'tan da yani tüm durumlardan da D'nin bulunmadıklarını çıkarırsam o zaman benden istenen durum 36 tane olarak bulunacaktır. Evet, alalım sayfamızı.
Şimdi A kümesi 0, 1, 2, 3, 4. Bu kümenin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde 2 bulunur? Yok pardon. A kümesi 0, 1, 2, 3, 4. Evet. Bu kümenin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde 1 bulunur? Sorumuz bu. Sadece bizden 1'in bulunduğu isteniyor. Üçlü permütasyonlar. Üçlü dizilişler. Şimdi 1 burada bulunur. Ortada bulunur ya da en sonda bulunur, değil mi? Sıralanışta böyle bulabiliriz. Yani 3 farklı durum söz konusudur burada. Peki o zaman 1'i zaten seçmiş olduk. Geriye kalan 0, 2, 3 ve 4'ün bulunduğu 4 elemanlı kümenin ikişerli permütasyonlarının sayısını bulacağım. Yani 4 çarpı 3. 4'ten geriye doğru 2 tane saydım. 12. Peki her birinde 12 ama 3 tane de farklı durum söz konusu. O zaman 12 çarpı 3 eşittir toplam 36 tane farklı durum mevcut olacaktır. Yani bunun yazılması için 12 tane farklı durum, bunun yazılması için 12, bunun için 12, toplam 36 tane üçlü permütasyonlarda 1 bulunacaktır. Gelelim diğer sorumuza. <clears throat> Yazdıysak. <clears throat> A kümesi 0, 1, 2, 3, 4 yine aynı küme. Bu kümenin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde 2 bulunur, 4 bulunmaz? Yani 0, 1, 2, 3, 4 elemanlarında 2 kesinlikle bulunacak ama 4 bulunmayacak. Üçlü permütasyonlar. Öyle değil mi? 2'nin bulunacağı. Yine aynı mantıkla düşünelim. 2 en başta olabilir, ortada olabilir, en sonda olabilir. 3 tane farklı durum söz konusu. Peki geriye 1, 2, 3 tane elemanı buraya yazabilirim. Yani 0, 1 ya da 3'ü buralara yazabilirim sıralanışlarını. O zaman 3'ün ikili permütasyonu demektir bu. Çünkü 3 tane içerisinden seçip 2 tanesini buraya yazacağız. Bu da 3'ten geriye doğru 2 tane. O zaman 3 çarpı 2, 6. 6 buraya, 6 buraya, 6 buraya. Yani 6 çarpı 3. O da 18 tane durum söz konusu. 2'nin bulunup 4'ün bulunmadığı.
Evet, gelelim <clears throat> üçüncü sorumuza. A kümesi 2, 3, 4, 5. Bu kümenin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde 4 ve 5 bulunur diyor. 4 ve 5 bulunur. 2, 3, 4, 5. Bu ve bu kesinlikle bulunacak. Yine üçlü permütasyonlar. 4 ile 5'in bulunduğu. 4 ve 5'in yanına ya 2 ya da 3'ten biri gelecektir. 2 ya da 3'ten biri. O zaman bu iki durumda 3 faktöriyel şekilde sıralanacaktır. Peki iki tane de durum söz konusu. O zaman 2 çarpı 3 faktöriyel, yani 2 çarpı 3 çarpı 2. O da cevabımız 12 olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Dersimizin son sorusu. A kümesi 1, 2, 3, 4. Bu kümenin ikili permütasyonlarının kaç tanesinde 2 veya 3 bulunur diyor. İkili permütasyonlarının kaç tanesinde 2 veya 3 bulunur? Şimdi bir kere 4'ün ikili permütasyonlarının sayısına bir bakalım. Bütün permütasyonlar. Neler vardır bütün permütasyonlarda? 4'ten geriye doğru 2 tane sayarsam 4 çarpı 3'ten 12 tane bir kere bulunacaktır. Peki içerisinde 2 ve 3'ün bulunmadığı durumlar? 2 ve 3'ün bulunmadığı. Çünkü aksini seçeceğim. İkisi de olmasın. 2 ve 3'ün bulunmadığı. O zaman 2 ile 3'ü dahil etmezsem geriye 1 ile 4 kalıyor. Peki 1 ile 4'ün seçimini yapacak olursak bu da 2'nin ikilisi olacaktır. Çünkü ikili permütasyonları soruyor. 2 elemandan ikilisi. O zaman 2'nin ikili permütasyonu ne olur? 2'den geriye doğru 2 tane. 2 çarpı 1. O da 2'dir. O halde istenen durum tüm durumlar. Şimdi istenen durum tüm durumlar eksi 2 ve 3'ün 2 ve 3'ün bulunduğu, değil mi?
2 ve 3'ün bulunmadığı. Dolayısıyla bulunmadığını çıkartırsak bulunduğu durumları bulacağız. Tüm durumlar 12 idi. 2 ve 3'ün bulunmadığı durumlarda 2 taneydi. O zaman geriye 10 tane kaldı ki istenen durum bizden istenen toplam 10 tane durum söz konusu olacak. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Bu dersimizin sonuna geldik. Yine bir sonraki dersimizde permütasyonla ilgili alıştırmalarımıza devam edeceğiz.